Casino Düşes kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Gizem. Oyuna 5000 TL'lik bir bakiye ile giriş yapıyoruz. Vereceğim taktikler %100 değil. Hızlıdan şöyle hemen 4 ve 7 serisini kapattık. 3, 6, 9'da. Of, 19 ve 29'u da kapatmak istedim. Kapatamadım, yetişemedim. Ya şaka mısın sen ya? İnanamıyorum. Üzüldüm şu an tekrar yapıp 33, 36 bu sayılara nedense yüklenmek istedim. Gelme ihtimali çünkü çok yüksek. Masa tekrar yapmayı seviyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Lütfen beni yanıltma. Evet, işte bu. İşte bu ya. Bir tekrar daha yapıp ardından hızlıdan hemen lütfen beni üzme. Lütfen. Ve evet, işte bu. Evet. Bayılıyorum sana ya. Ben burada arkadaşlar bitireyim artık. 8600 liralık bir kar elde etmiş oldum. Bugünlük benden bu kadar. Güvendiğim siteler yorumlarda sabit. Kendinize cici bakın. Hepinizi çok öpüyorum.